Selamlar dostlar. Bugünkü kutu açılış ve inceleme videomuzun konuğu Palit GameRock R T X üç bin yetmiş. Yeni, elime yeni ulaştı ürün. Uzunca araştırmalarım sonucunda satın aldım kendisini. Gerçekten çok çok araştırdım. Hangi ekran kartının soğutmasının nasıl olduğunu, nasıl performanslar verdiğini, bunların hepsini detaylıca bir şekilde araştırdım ve fiyat ve performans açısından en düzgün ürünün bu ekran kartı olduğuna karar verdim. Ekran kartımız, e, satın aldığım fiyat, dün aldım, bugün geldi aslında. altı bin yedi yüz elli lira. Tabii bu fiyatlarda değişiklikler olabilir çünkü R T X serisinde zaten bir stok sıkıntısı var. Ee, ben kutuyu açtım tabii, e, dayanamadım. İçerisine baktım biraz. Ekran kartı gerçekten büyüleyici. Bu ekran kartına ait herhangi bir Türkçe video bulamadım. Ve yani ben bulamamışımdır ama belki vardır. Genelde yabancılar tarafından incelenmiş bu ekran kartı. Ağırlıklı olarak bunun Overclock Edition'ı, O C Edition'ı inceleniyor. Ama ben, e, bütçeme göre bunu almak durumunda kaldım. Çünkü bir yerden kıssam bir yeri sırıtıyordu falan filan. Yani bir sistem ayarlayıp kendime bu ekran kartını satın aldım ki bana her türlü, her türlü yetecektir. Yani mezara kadar götürür artık bu beni. Bundan önce G T X dokuz yüz altmış iki gigabaytlık, e, bir ekran kartını kullanıyordum M S I'nin. E, ama dokuz yüz altmıştan üç bin yetmişe atlamak gerçekten büyük bir devrim oldu benim için. Kutu tasarımına aslında çok bakacak bir şeyimiz yok. Arka planda, e, farklı dillerde, e, çeşitli açıklamalar yazılmış. Q R kod vesaire o tür şeyler var. Evet, lafı daha fazla ben uzatmayayım. Ekran kartımıza bakalım. Kutuyu çıkarttığımızda H D M I ve H D C P logolarını görüyoruz. Kutuda başka herhangi bir şey yok. Olabildiğince sade bir tasarımı var. Şöyle kaldırdığımız zaman bize burada, bizi burada, bizi burada Palit'in bu ekran kartı için kullanma kılavuzu karşılıyor. Ben bunu kontrol ettim. Türkçe, e, yazı mevcut. Gördüğünüz gibi resmi sürücüyü Palit internet sitesinin Download Service sayfasında bulabilirsiniz. Grafik kartınız için en son sürücüleri indirebilirsiniz. Tabii bunu indirmemiz gerekiyor çünkü ekran kartımızda özelleştirilebilir R G B aydınlatma mevcut. Onu ayarlayacağız tabii buradan.
Şuradaki gizli bölmeden R G B kablosu. Burada da bir dönüştürücümüz mevcut. on ikiye sekiz pin. Arkadaş bu. Ben zaten açmıştım önceden. O yüzden etiketi falan hemen çıkıyor. Evet arkadaşlar. Gerçekten ama gerçekten çok büyük ve çok ağır. E, kasama sığacak. Onda problem yok. Görmüş olduğunuz gibi on altı pin isteyen bir ekran kartı bu. yedi yüz wattlık P S U ile kullanacağım onu. Bu alt tarafta bu ışıklı bir bölüm değil. Üst taraf ışıklı. Bu bölüm tamamen ışıklı. Bazı ekran kartlarında görüyoruz GeForce R T X yazısının ışıklı olmadığını görebiliyoruz. Ekran kartımızın arkası hop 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 hop. Evet. Bu şekilde. Yani, yani bu backplate gerçekten çok hoşuma gitti. Tasarımsal olarak çok güzel. GameRock yazısını görüyorsunuz. Burada şekiller mevcut. E, GeForce R T X yazısı vesaire var ve cidden çok kaliteli duruyor backplate. Çok hoşuma gitti benim. Gerçekten dehşetül vahşet. Ya ben bu şekilde ifade etmek istiyorum bu ekran kartını. Çok severek aldım. Umarım beni üzmez. Evet arkadaşlar, e, bu videoluk benden bu kadar olsun. E, ekran kartımız gerçekten muazzam, muazzam ötesi. Aklınıza takılan başka sorular olursa lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. E, deneyimim çok arttığında sizlere daha da çok yardımcı olmak isterim. Bu ekran kartını satın almak isteyenler olursa yorumlara yazsınlar. E, eğer deneyimlemiş olursam, e, o zamana kadar yorumlarımı aktarmak isterim. O zaman başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ha bir de unutmadan kanalıma abone olmayı ve videolarımı da beğenmeyi lütfen unutmayın. Çok teşekkürler.